Merhaba. Bugün size Swisscharger şarj adaptörleri ailesinin yüksek güvenlikli, telefonu tanıyan ve akıllı şarj adaptörlerinden bahsetmek istiyorum. Evet, bildiğiniz gibi günümüzde telefonlarımız bizim için çok daha değerli. Telefon şirketleri de artık telefonları şarj adaptörü olmadan piyasaya sürmeye başladılar. İşte tam bu noktada Swisscharger yeni nesil akıllı şarj adaptörleri devreye giriyor. Bu cihazımız 2 adet USB hızlı şarj çıkışına sahiptir. Bir telefonu şarja taktığınızda 12 Watt gücüyle hızlı şarj ederken ikinci telefonu şarja taktığınızda akıllı teknolojisiyle bunu otomatik olarak algılar ve hızını 17 Watt'a çıkartır. Yani iki telefonunuz da hızlı şarj olmaya devam eder. Peki biz bu cihazlara neden akıllı diyoruz? Çünkü telefonunuzu şarja taktığınızda telefonunuzun Android mi iOS mu olduğunu algılar. Ve telefonunuza uygun maksimum güç göndererek telefonunuzun en hızlı şekilde şarj olmasını sağlar. Bu arada telefonlarınızın yanında powerbanklerinizi de güvenli ve çok hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Bu cihazımız yüksek teknolojiyle donatılmış, polikarbon malzemesi sayesinde de düşmeye, çarpmaya karşı çok dayanıklıdır. Aynı zamanda aşırı akım, aşırı gerilim, kısa devre ve aşırı ısınma korumasına sahiptir. Yani şebekeden gelen dengesiz bir elektrik akımını regüle ederek telefonunuza ihtiyacı kadarını verir. Ve tabii polikarbon malzemesi sayesinde de asla yanıp alev almaz. Yani eviniz, ofisiniz her daim güvende. Telefonlarınızı, powerbanklerinizi, tabletlerinizi hem güvenli hem de hızlı şarj etmek isterseniz Swisscharger'ın yeni nesil şarj adaptörleri ailesini tercih edebilirsiniz.